Tekrar mı dedi abi?
Tamam, kayda girdi.
Kayda girdin mi?
Ha.
Beni tut, tamam mı? Nereden tutacaksın lan?
Alttan tut ha.
Doğan. Lan oğlum kapıyı çalıyorlar Doğan. Kapıyı çalıyorlar oğlum.
Amına koyayım ne lan?
Aç aç, ne oluyor lan?
Aç aç Kemal. Selamun aleyküm.
Aleykümselam mı?
Moruk E5'e nasıl çıkacağım? Kartal'a gideceğim.
Baba ne yemişi, kafam mı güzel ya?
Kartal Kartal E5 Bauhaus'un oradan.
Git git buradan git buradan git.
Düz mü?
Düz git baba, düz git.
Eyvallah baba, görüşürüz.
Görüşürüz baba, ne görüşürüz abi ya, ne görüşürüz ya. Ne oldu oğlum, bu neydi lan?
Amına koyayım, nereden aldın lan o hapı?
Oğlum bu torbacı ne içirdi lan bize amına koyayım?
Kimdi lan o?
Ne bileyim oğlum, kafası mı güzel oğlum bunun da?
Kimdi o amına koyayım? Ne bileyim amına koyayım.
Oğlum amına koydu bizi, kafamız güzel.
Bir dahaki sefer ondan da alalım lan. Hep ondan alalım amına koyayım.
Güzel mi almış ha? Süpermenler müpermenler falan amına koyayım.
İyi olmuş ya valla. Abi yine kim amına koyayım ya?
Ananı sikeyim bunu oğlum.
Kaç tanesiniz lan? Ne var ya, ne var?
Baba Bostancı'ya geçeceğim. Nasıl giderim buradan?
Baba ne bostancısı, kafam mı güzel ya?
Bostancı oğlum amına koyayım. Kaç tane Bostancı var?
Abi.
Bostan demiyorum, Bostancı diyorum.
Ya.
Düz git düz baba, düz git.
Yukarıdan gitsem olur mu?
Yüksel baba, yüksel sen.
Lan tünel var amına koyayım.
Ananı sikeyim ya.
Ama tünele gömüldü amına koyayım. Tünelin girişine gömüldü ya.
Ne oldu oğlum o?
Şu an.
Kafası mı güzel ipnelerin amına koyayım.
Nereden aldın onu sen o yapı? Adamı arayalım mı?
Moruk zehirledi bizi ibne herhalde ha.
İsmi neydi onun?
Aç lan kapıyı.
Amına koyayım, bir tane daha geldi ya.
Ananı sikeyim, gene geldi gene geldi.
Tünelden de geldi.
Lan amına kodum, niye yanlış yol tarif ediyorsun lan?
Lan sen kimsin lan?
Yanlış yeri tarif Amına koyacağım, köşede bekle.
Sanki kim tarif etti?
Öteki tünel abi. Ananı sikeyim oğlum, adam köşede bekleyecek lan.
Kim?
Oğlum ne yapsak lan? Polisi mi arasak amına koyayım? Ne diyeceğiz ki?
Haklıyız abi, polis arayamayız, sikerler, o polisler de siker belamızı.
Oğlum biz mi uçuyoruz, onlar mı uçuyor anlamadım lan.
Kafa yönünden
Oğlum bu kafa bettirimine bağladı bende.
kafam amcık gibi oldu abi.
Aynen ya.
Vallahi moralim de sinirli şu an.
Eyvah ya.
Vallahi o psikolojik
Moralim sinir oldu. Ananı sikeyim, geldi moruk geldi.
amına koyayım bas.
Açma açma.
Açma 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 yok bas gaza bas gaza abi.
Açma açma. Git git. Gitme gitme.
Ya gitsene. Kaç kişiyle?
Git lan. Atlattık amına koyayım. Oğlum neydi lan o?
Tek başına gelmiş artık köprüden, keşke köprüye yanlışsaydı şöyle biraz daha buradan aşağı aşağıdan falan yuvarlasaydık.
Abi adam uçuyor amına koyayım ya.
Oğlum niye kapıyı açmıyorsunuz lan?
Ananı sikeyim.
Kapıyı niye açmıyorsunuz lan?
Lan!
Avradını siktiklerim.
Geçmişini siktik lan. Ha?
Abi biz bir şey yapmadık abi. Ananı sikeyim ya.
Kaç
Kaç kişi lan bunlar?
Oğlum. Ne yapacağız?
Bas bas ışıklar.
Ananı sikeyim.
Şurada dur, şurada dur. Dur şurada.
Geçtik geçtik, sarıda geçtik. Abi kaçalım biz, kaçalım. Oğlum.